Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte internet cafe simülatör oynuyoruz. Evet. Bugün internet kafemizi açacağız arkadaşlar. Bugün internet kafedeyiz. Kafemizi kuruyoruz bugün arkadaşlar. Umarım zevk alırsınız. Umarım hoşunuza gider. Evet, buradan başlat diyelim. Evet, bunu seçelim. Allah. Kafe ismi. Hemen girelim. Var. İnternet. Evet. Girdik ve başlat diyelim. Evet arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu arada aşağıdan abone ol butonuna dokunup çekmemi istediğiniz bir oyun var ise arkadaşlar yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Evet, burası kiralanan otel odası. Burada yemek yiyebilir ve uyuyabilirsin. İş yerine ulaşmak için ekranda işaretini takip edebilirsin. Kapat. Evet, burası bizim otel odamızmış ama yalnız şu hassasiyeti benim biraz arttırmam lazım. Şöyle kapat diyelim. Hassasiyette sanki biraz sıkıntı var. Artık olduğu kadar. Evet. Şu reklam olayları var ya, bu reklamlar beni deli ediyor ya. İnşallah fazla çıkmaz. Evet. Vodafone git. Neredeyiz? Şöyle çıkış bu tarafta mıydı? Bu tarafta. Bu taraftaydı galiba. Şöyle sesi biraz açalım ya. Oo, açlığımız da var. Şuradan Y yapalım. Zaten fazla paramız yok. Evet, temizliğimizi yaparak başlayalım. Arkadaşlar olmadı, ben bunu da internetten hileli... Allah, yine reklam geliyor. Evet. İnterneti kapattım. İnşallah reklam çıkmaz. Ya da önceden reklam yoktu. Sonradan geldi. Olmadı arkadaşlar, ben bunu internetten hileli bir şekilde de indireceğim. Çünkü içerik üreticisiyiz. Böyle her videoda para kas para kas olmuyor.
Ve sadece bu alanda olmaz. Yani gerçekten olmaz. Eğer oyunumuz izlenirse ben bu oyunun hilelisini indireceğim. Bilginiz olsun. Ve videolarımız stoklu stoklu geliyor biliyorsunuz. Hepsini daha önceden çektim. Güncel videolar değil. Eskiden çekilmiş bir videolar. Yani eski dediğimde bir hafta öncesinden çekilmiş olacak olan videolar. Yine reklam gelmedi. Tamam. İnternet kapalı. Reklam çıkmadı. Güzel. Evet, temizliğimizi yaptık. Şöyle bırak diyelim. Güzel bıraksaydı iyiydi ama bu kaldı. Bir dakika. Evet, şöyle bırak diyelim. Tamam. Buraya giremiyoruz. Seviye istiyor. Neyse, bilgisayarımız burada. Oturalım. Oyun indiriyordum. Oyun da yarıda kaldı. Mecburen. Çünkü interneti kapattık. İnterneti kapatmasak sıkıntı oluyor. Evet. Şöyle zaman zordan alıyorduk galiba. Aynen. Şöyle hemen yukarıdan aşağıya doğru sipariş verelim. Şimdi fazla paramız yok. O yüzden en dandinik bilgisayar ve sandalyeleri alacağım. En dandinik kulaklığı sipariş vereceğim. En dandinik klavyeyi alacağım. En dandinik mouse'u alacağım. Ve en dandinik monitörü alacağım. Çünkü fazla paramız yok. O yüzden hepsini bitirmek istemiyorum. Ve en dandinik yıldızı düşük masayı sipariş vereceğim. Tamamdır. Evet, bunları aldık. Buraya geliyorlar. Evet, alalım içeri. İnterneti kapattığım için reklam çıkmıyor. Güzel, bak bu güzel oldu. Eğer oyunumuz izlenirse reklam kapalı bir şekilde artık. Lan hırsız. Fazla uzun bir video yapmayacağım. Sadece bir masa kuralım, müşteri gelsin gitsin. Ondan sonra videoyu da bitiririm. İzlenme durumuna göre ben de oyunu hileli indireceğim.
Sandalyemiz de geldi. Şunu da alalım. Şu kapıyı kapatalım. Tamam. Şunu da şuradan atsak güzel. Şimdi masayı alalım. Geçemiyorum ama geçtim. Halen geçemedim. Bir dakika. Heh. Tamam. Şimdi geçtik. Nasıl kuralım? Şuraya koyalım. Çevirelim. Çünkü arkadaşlar ben içerik üreticisi olduğum için yani her videoda böyle bir masa kurarak, iki masa kurarak ben bu oyunu hayatta bitiremem. O yüzden siz de zevk alamazsınız zaten. O yüzden oyunun hileli versiyonunu indireceğim. Her tarafı açacağım. Eğer oyunumuz da izlenirse bir sonraki versiyon, yani bir sonraki videoda farklı farklı şeyler yaparız. Mesela PlayStation yerleri kurarız. Çünkü oyunun üst katı da var. Bakın şurada üst kata da çıkıyoruz. Abi en dandinik. Şu an en dandinik internet kafe herhalde biz olabiliriz. Evet, bunu da alalım. Evet, masa bitti. Şimdi saatimiz de 2. Tamam, dükkanımızı açalım abi. Ama öncelikle bizim buradan bir tane oyun almamız. GTU 6, Ziva 20, FIFA 20, GTA 6. Abi GTA 6 da piyasaya çıkmamışken oyunda nasıl var? 2021 oyun değil mi bu? Neyse, dükkanımız açıldı. Buyurun, bir arkadaşımız gelsin, deneyelim. Kapıya bodyguard alabiliyorduk galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü ben bu oyunu daha önceden oynadım ama videosunu çekmemiştim. Aynen, bodyguard alabiliyormuşuz. Şöyle kiralayalım. Şef kiralamaya gerek yok, henüz daha mutfak açık değil. O yüzden şef de almayacağım. Evet, müşterimiz geldi. Şu sopayı elime alayım. Hırsız geliyor arada.
Ne istedi bu? Bir şey istese de yapamayız. Çünkü nedir onun adı? Bana su gönderir misin demiş. Ama şeyimiz açık olmadığı için mecburen gönderemiyorum. Galiba kaçtan sonra, 7'den sonra mıydı? Müşteri gelmiyordu. Nereden bakıyorduk ona? Sana nasıl su göndereyim emmoğlu? Bak burada da su işareti var. Bu alan gerçekten çok küçük. Yani öbür alanları açmasak hayatta bu şeyi yapamayız. Burada da küçük bir alan var. Yani bir tane bilgisayar buraya, bir tane buraya, belki bir tane de buraya alabilirim. Evet, bu fazla durmadı. Uykusu gelmiş. Vurayım mı? Paramı ver. Heh. Bakalım ne dedi? Evet, buradan daha uzun kalmak istedim fakat istediğim oyunlardan bazıları eksikti. Burayı düşük yıldız veriyorlar. Yani dediğim gibi eğer oyunumuz izlenirse arkadaşlar zaten çekeceğim bir oyun. O yüzden bir müşteri daha geldi. Zaten bir masam olduğu için iyi ki interneti kapatmışım, yoksa boyuna reklam çıkıp duracaktı. Ve saat 4.30. Artık bu saatten sonra müşteri gelir mi bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz. Galiba 9'dan sonra müşteri gelmezdi diye hatırlıyorum. Eğer 9'dan sonra ise o evsiz girdi içeri, bu müşterileri rahatsız ediyor. Hemen sopamızla güzel bir geçirelim. Gerçekten hayret bir ortam, bir evsiz geldi ve kafe sahibi onu dışarı attı, beni rahatsız ediyordu. Evet, gördüğünüz gibi müşteriden olumlu yanıt aldık. Hala oturuyor, güzel. Biz hiç bodyguard'a bakmadık. Durun bodyguard'ımıza bakalım. Lan içeriye şey giriyor. Gundi. Var internet. Kargo alanı. Burası ikinci elci arkadaşlar. Bakın bizim aldığımız televizyon mu?
Kulaklık var. Monitör var. Bu bir yarım yıldız bilgisayar. Yani kasası altında olanlar. Buradan da yemek yiyebiliyoruz. Bir tane yiyelim. Dolapta var mıydı bilmiyorum. Birer tane dolaba alalım, durun. Şunlardan bir tane daha şunları ye. Dolabı dolduralım. Hala oynuyor mu bu? Oo, vallahi oynuyor. Saat kaç? Saat 6. Eğer 9'dan sonra gelmez ya 9'a kadarsa ben videoyu arkadaşlar 9'a kadar uzatamam. Çünkü daha video stoku yaptığım için bu ikinci video, yani cumartesinin videosu. Cumartesi günü gelecek bu videomuz. Bitti bitecek. Bu abimizinki de bitsin. Ben de videoyu burada bitireyim bence. Abimiz kalksın çıksın paramızı versin, ben de kapatacağım. Eğer izlenirse dediğim gibi oyunu Happy Mod'dan hileli bir şekilde, para hileli bir şekilde indireceğim. Hem bu kısmı açarız. Hem bu kısmı açarız. Buraları açarız. Açarız yani. Komple açarız. Sonra aşağıya PlayStation, yukarıya internet yaparız. Ya da aşağıya internet, yukarıya PlayStation yaparız. Ağlayarak gidiyor. Bir tane paramı verdin aslında bir. Al sana. Lan hepsiz. Al sana da. Yani arkadaşlar böyle. Saat 7. 7'den sonra mı müşteri gelmiyordu? 9'dan sonra mı? 9'dan sonraymış. Ablamız girdi içeri ama ben ablacım dükkanımı kapatıyorum. Bilgin olsun. Buyurun. Çık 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 çık. On sana. Evet arkadaşlar. Ablamızı da vurduk. Bak bak. Bitti. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle. Yani eğer izlenirse, güzel yorumlar gelirse çekeceğim. Allah'tan interneti kapattık, yoksa bu oyuna ben videoyu kesecektim, durduracaktım, reklamı geçecektim, sonra bir daha açacaktım. İnterneti kapatmak çok iyi bir fikirdi. Eğer zevk alırsanız dediğim gibi ben de oyunun devamını çekeceğim. Zaten 15 dakikaya dayandık. Bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.